Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere doğum kontrol hapı nasıl kullanılır, faydaları ve yan etkileri nelerdir bundan bahsedeceğim. Doğum kontrol hapı hamileliği önlemek için ağızdan alınan ilaçlardır. Gebeliği önlemede %99 oranında etkili bir doğum kontrolü yöntemidir. İçerdiği östrojen ve progesteron hormonlarıyla yumurtlamayı ve spermin rahme ulaşmasını önleyerek gebeliği engeller. Doğum kontrol haplarının her gün düzenli olarak kullanılması güvenliği açısından son derece önemlidir. Bunun dışında kullanımı kolay ve yan etkileri azdır. Mide bulantısı, hafif baş ağrısı, göğüslerde hassasiyet gibi yan etkileri kullandıkça düzelir. Piyasada çok fazla çeşit ve marka olduğu için size en uygun hapı bulabilmeniz için doktorunuza lütfen danışmanız önemli rica olmaktadır videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.